Otururdun orada dinlerdin beni. Yazdım bu şarkıyı, okudum şiir gibi. Gözlerim bulut, kalbim de deli. Sustum o günden beri, duymadın ki beni. Yollar hep aynı, sen yoksun diye. Aynalar sorar, ben sustum yine. Geceler geçmez, dolmaz o çile. Bir sen anlardın, yoksun şimdi bile. Oturdun orada dinlerdin beni. Yazdım bu şarkıyı, okudum şiir gibi. Gözlerim bulut, kalbimde deli. Sustum o günden beri, duymadın ki beni. Gözyaşlarım kaplıyor yazdığım sözleri. Umut, sadece umut, geleceğine inandım. Düştüm boşluğa. Bunları söylerken sana söyledim. Kinimi döktüm, yaktım her şeyini. Bundan sonra sus ve beni dinle. Daha yeni başlıyor bu hikaye.